Bugüne kadar bizden talep ettikleri yaklaşık on dokuz milyar T L, yani eski parayla on dokuz katrilyon borçlanma talebiyle geldiler. Verdik. Ve önümüzdeki süreçte takipçisi olacağını söyledik. Ne yaptın on dokuz milyar T L? Vaatlerden bir tanesi. Diyor ki zat, gelince İstanbul'a yüz elli tane kreş yapacağım beş yılda. Yılda otuz, yaklaşık iki yılda elli altmış tane düşer. Soruyorlar geçen bir programda, en çılgın projeniz ne? Kreşleri yaptım, çok mutluyum. Arkadaşlar, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden bahsediyoruz. Kaç tane kreş yaptı biliyor musunuz? Biz olsak insan içine çıkamayız. Bunu samimiyetle söylüyorum. on beş tane kreş yapmışlar İstanbul'da gelenden beri. Aldığın kaynak ne? on dokuz katrilyon. Bir de süt dağıtmışlar. Bu millet hiç süt içmemiş. Bir de bunu çılgın bir proje diye anlatıyorlar. Ya kardeşim dağıtabilirsin. Sosyal proje olur, o olur, bu olur. Yani bunu bir çılgın proje diye çıkıp açıklamak o senin kabiliyetsizliğini gösterir. Değerli arkadaşlar, onun için milletimiz her şeyi görüyor. Merak etmeyin, Allah'ın izniyle, sizlerin desteğiyle iki bin yirmi dört İstanbul eski gününe, yani AK Partili bir belediyeye tekrar geri dönecek. Bundan en ufak bir şüphemiz yok.